Metabolizmanızı bozar dedi. Yapmayın öyle bir şey dedi. Az uyuyun. Ya abi bu işin bu işin raconu nedir biliyor musunuz? Normalde
Amına ananı sikeyim. Ne oluyor amına kodum? O sikeyim. <laughs> Avradını sikeyim. Her yerimi tırmaladı piç. Ağzının suyu muyu aktı amına koyayım.
oğlum
Aa!
tükür.
Tükür <laughs> ağzından sular çıktı amına koyayım. Benden mi çıktı ki?
Sen, sen mi tükürdün?
Yok lan ben niye tüküreyim?
İşedi mi orospu çocuğu?
Öf işemiş lan korkudan. <laughs>
Yemin.
Has siktir. Oğlum ben bu kadar korkacağını nereden bileyim?
Ne oldu lan? Ne alaka amına koyayım?
Hayvanın gözü gözü çıktı <laughs> dermiş öyleyse.
Oğlum. Yok.
Aa, hayırdır kaplan maplan dinlemez Şimşek Necmi ya. Adamın var ya içinden geçer ha.
Lan altına işedi amına koyayım. Ya ananı sikeyim.
Aa bu çiş değildir abi ya. Bak şuraları görüyor musunuz? Oha. Beni tırmaladı. <laughs> Seni kafana mı aldı? O tıraş oldum da.
Bu çiş değildir oğlum.
Yok lan.
E bu ne ya?
Tırmaladı mı senin yerine?
Tırmaladı. Oğlum ne oldu lan? Ben hayatımda böyle bir şey.
Çiş değil ya. Sanmıyorum oğlum.
Böyle işeyemez ki. İşer mi?
Bilmiyorum ki oğlum. İlk defa böyle bir halde gördüm onu.
Benim aklım çıktı. Şu...
Hay Allah ya. Çok korktu oğlum.
Niye?
Ne bileyim, hiç görmedi mi daha önceden böyle bir şey?
E dün de buradaydı.
Dün sen buradaydı, orada göstermiştim bir kez.
Jaguar Ahmet'ten herkes korkar mı?
Dur lan izleyeceğim şunu.
Şunu...